Herkese merhaba. Bugün asistanım babamla vitamin bombası yapacağız. Ama ilk önce kuşların durumunu anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kuşların çok tüyü yok. Bunun var ama bunun çok az tüyü var. Biz bu ikisine iğne yaptık arkadaşlar. Tüy çıkması için. Çünkü çıkmıyor. Bunlar hep böyle kaldı. Biz de iğne yaptık. Genel durum sağlıklı bunlar. Bu kuşlarımızın hepsi sağlıklı. Yumurtalarımız sağlıklı. Bu kuşumuza da arkadaşlar bu kuşa da iğne yaptık. Çünkü tüyden çıkması için bu kuşumuza da iğnemizi yaptık. Bu kuşumuz da sağlıklı çok şükür. Sadece bu iki, bu da 3 olarak 3 tane kuşumuza iğne yaptık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakmışken yumurtaları da bakalım. Şu an yuvalıkta. Bu arada önümüzdeki videolarda eşe atma videosu da atacağız. Yani toplu eş atma. Buradaki tüm kızları eşlerine atacağız. Bu arada bakalım genel durum neymiş. Biz de bakmadık. Sürpriz olacak bize de. Evet, kraliçemiz ne haber? Çıksın. Yumurtalarımız şöyle. Sevsem 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yumurtamız. Hiçbiri şu an şey değil. Hepsi çok sağlıklılar. Bu da dişisi şurada kraliçemiz. Hemen içeri girdi gördüğünüz üzere. Hepsi çok sağlıklı. Hadi şimdi vitamin bombamıza geçelim. Evet arkadaşlar, kullandığımız vitaminler C vitaminimiz, B vitaminimiz ve E vitamini. Gerisini babam size anlatacak.
Arkadaşlar, kuşlarımızın daha hareketli olması ve dirençlerinin artması için Redox C kullanıyoruz. Vitamin bombamızı nasıl hazırlıyoruz? %5'lik dekstroz serumumuza 250'lik kırıyoruz. Göktü şöyle çekersen daha iyi olur. Şırıngamıza çekiyoruz. Çekemiyoruz. Şırıngamıza birinci C vitaminimizi aldık. Şimdi bunu enjekte ediyoruz. Beklesin. Arkadaşlar bunları kırarken mutlaka peçete bir şey yardımıyla kırın. Çünkü o kırın elinizde parçalanıp çok ince cam girmesin. C vitaminini arkadaşlar veriyoruz. C vitamini vücut dirençlerinin artması için kullanıyorduk.
Onu da verdik. Arkadaşlar şimdi görünüyor mu? B vitamini vereceğiz 2 tane. Şunları şöyle koyalım. Bu B vitamini kompleksi sırf B vitamini B1, B2, B6, sodyum klorür, fosfat, sitrik asit, propil paraben enjeksiyonu suyla kullanınız diyor. Şimdi bazı dikkat ettiyseniz bu şeffaf. Göktuğ az geriden çeker misin babacığım? Bu şeffaf şişesi. Bu da kahverengi şişesi. Neden kahverengi? Çünkü bazı aşılar karanlıkta saklanması lazım. Kıramadım bu arada. Bazı aşıların karanlıkta saklanması lazım. O yüzden kahverengi. Şimdi ben bunu bu şekilde buraya verdiğimde eğer ben bunu böyle açıkta bırakırsam bizim bu vitaminimiz bozulur. Bunu bir siyah poşet yardımıyla veya işte onu karartacak, karanlık tutabilecek bir yerde o şekilde saklamanız lazım. İşte sevdiğim en şey bu.
Yani rengi değişiyor.
Rengi değişiyor, evet.
Ben de çok seviyorum.
Birinciyi verdik arkadaşlar. Bu ne? Bu da Bemix. İkinci Bemix'imizi veriyoruz şimdi.
Zaten ayrılık.
Aa, işte bakın tam dediğime denk geldi. İlaç kırıldı. Şimdi biz bunu açıkta yapsaydık bütün elimize kolumuza batacaktı her şey. Bunu böyle kenara koyalım. Bir tane daha peçete.
Zaten baba kapak şişelerinden de farklılıkları belli olabiliyor.
Evet.
Bunda mesela bir çizgi var, bunda iki tane çizgi var Bemix'te.
Yo, onu şey değil. Şimdi E vitamini. Arkadaşlar E vitamini ne işe yarar? En önemli kullandığımız şey yumurta doluluk oranının arttırması için. Erkek kuşlarımızda sperm sayısını arttırıyor. Artı şunu çekeyim, anlatacağım. Bu bayağı bir yoğundur. Biraz zor gelir.
Hı hı.
Şöyle yapalım. Da görün. Şöyle içini bir temizleyeyim içini. Bir dakika. Tortular kalıyor ya. Şimdi E vitaminimizi çekiyorum. Yağ kıvamında. Böyle de çekebilirsiniz.
Sert oluyor herhalde. Gelmiyor şu an hiç.
Gelmiyorsa hiç canınızı sıkmayın. Bunu buraya takın. Bunu çıkartın.
Arkasından boşaltın.
Şöyle zaten tam birebir geliyor bu. Şu şekilde Biraz daha meşakkatli bu ama bu şekilde tamamlayabilirsiniz.
Bu bence arkasını çıkartıp bunu arkasından dökebiliriz şu şeyi arkasından çıkartıp arkasından döküp sonra tekrar takıp sıkabiliriz bence.
Hı? Neyi?
Şırınganın arkasını çıkartabiliriz.
Şırınganın arkasını çıkarttım zaten. Ha öyle öyle olmaz. Anladım ben senin dediğini. Arkadaşlar şimdi bakın bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bak bu serum şişti. Şu şekilde havasını da boş havayı da böyle alıp alabilirsiniz.
Ben alıyorum.
Şöyle de havayı böyle verin. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer E vitaminimizi devam edelim almaya.
Bu bir tane B vitamin şişesi kırılmıştı. Onu tekrar takacak mısın?
Yok, takmayacağım onu şimdi. Geldiğinde bir tane ben B vitamini alacağım. Yine B-Mix alacağım. Biliyorsun biz tüy sorunu yaşayan kuşlarımıza iğne yapıyoruz. Deri altına enjeksiyon.
Evet. Zaten ben başlarken söylemiştim.
Onu aldığımda buna bir tane daha kaçalım. Aslında bu bizim yaptığımız biraz fazla yoğun. Çünkü neden yoğun yapıyoruz? Onu da söyleyeyim. Şimdi her kuşun aslında vermesi oranları farklı. Şimdi ben size veriliş oranını da söyleyeceğim size. İçiniz rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Havasını aldık. E vitaminlerini soğukta tuttuğunuzda arkadaşlar şey olacaktır. Sertleşecektir. Bakın şurada gözüküyor mu? Biz bunu buzdolabından yeni çıkarttık bakın. Gördünüz mü? Bu bozuk değil. Bu biraz sıcakladığı zaman bakın gitti zaten. Gidiyor yavaş yavaş. Sıcağı gördü mü? Hallolacaktır hepsi. Birazcık çekelim.
Zaten sen böyle çıkınca illaki küçülmesi gerekiyor. Onu da geçmesi için. Ki içine, şırıngamız içine.
İyice karıştırdık arkadaşlar. Verdik hepsini. Şimdi bakın daha yoğunluğunu atamadık. E vitamini çünkü burada sert. Yine çekiyoruz. İyice dolsun. Yeniden. Evet, şimdi tamamdır. Şimdi gelelim bunu kullanmanız şekline.
Arkadaşlar 1 litre suya bu ikilik şırınga, beşlik şırınga 2,5 tane. Şimdi şöyle ben bir çekeyim şunun hepsini.
Aslında daha çok köpük geldi gibi gözüküyor.
Tam işte onu atmaya çalışıyorum şu an. Çünkü E vitamini yapıyor. Daha tam şey yapamadı. Bir de havasını alırız. Tanesi tam. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın tam buraya kadar 2,5'a kadar çekiyorsunuz. 1 litre suyun içine boşaltıyorsunuz. Bunu tüy döneminde kuşlarınıza haftada bir kere, normal zamanlarda 15 günde bir kere verebilirsiniz. Evet Göktuğ'cum, sıra sende.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere vitamin bombası yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.